Günaydın arkadaşlar. Kahvaltı hazırlıyorum. Lor peyniri kavuracağım. Bir tane soğan doğradım. Organik zeytinyağı koydum. Böyle kavurdum. Şimdi kendi yaptığım lor peynirimi kavuracağım. Evet, bir kaşık biber salçası koydum. Burada da yine kendi yaptığım peynir. Peynir çıkardım biraz. Şimdi lor peyniri ekleyeceğim. Bu lor peyniri de kendim yaptım arkadaşlar. Çok güzel. Tuzlu yoğurt gibi aynı tadı. Biraz kimyon ekleyeyim. Evet, kahvaltımız hazır. Tatil sonrası ilk iş günü, pazartesi gününün kahvaltısı. Taşınma sonrası ancak bu kadar hazırlayabildim. Reçeli kendim yapmışım. Peyniri, lor peyniri hepsi bana ait. Genelde kahvaltılık türleri. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Organik zeytinyağlı soğanlı lor peynir kavurması.